Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere Nuroum marka webcam'i tanıtacağım. Model AWV11 olarak geçiyor. Bu cihazı diğer cihazlardan ayrı kılan çok özellikler var arkadaşlar. Eğer bütçeniz kısıtlıysa 1500 lira ve altı bir webcam arıyorsanız işte aradığınız webcam bu olabilir. Bu fiyat bandında diğer firmalar 720p'ye 30 FPS verirken bu cihaz 1080'e 60 ve hatta 2K görüntüye 60 FPS verebiliyor. 90 derece görüş açısı var. Harici bir mikrofonunuz yoksa burada iki tane dahili bir mikrofon var. Mikrofon alana kadar ses kalitesi sizi tatmin edecek derecede diyebilirim. Şimdi kutumuzu açalım ve kutumuzun içinden ne çıkıyor görelim. Kutumuzun içinden böyle bir kart çıkıyor. QR kodunu okuttuğumuzda web sitesine giriyor. Arkasında böyle bir garanti belgesi gibi bir şey yapmışlar sanırım. QR kodu okuttuğunuzda kendi web sitesine giriyor. İki tane güncellemesi var. İki güncellemeyi de denedim. Farklı bir özellik yok ama cihazınızı güncel tutmak için de bu siteden sürekli güncellemeleri kontrol edebilirsiniz. Bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Burada Türkçe yok arkadaşlar. İngilizce var. Çince var. Başka bir dil var mı? Başka bir dil yok. Burada hemen anlatıyor zaten nasıl kuracağınızı. Zaten kolay. USB bağladığınızda direkt cihaz otomatikman çalışıyor. Ek bir şey yapmanıza, ek bir program kurmanıza gerek yok. Bir tane de webcam'imiz çıkıyor bu şekilde. Şimdi bu webcam'i diğer webcam'lerden ayıran özellikler arkadaşlar. 360 derece dönebilme özelliği var. 360 derece dönebiliyor. Bu şekilde maşalı bir yapısı var. Bunu bilgisayarınızın üstüne yerleştirip kapattığınızda monitörünüzün üstünde duruyor. Ayrıca buraya da gördüğünüz gibi harici bir tripod bağlayıp tripodla monitörünüzün önüne koyabilirsiniz ve kullanım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde ayarlarını yaptıktan sonra. Şimdi diğer özellikleri, bir tane dahili mikrofonu var. Görüntü kalitesi 1080'e 60 FPS ve hatta 2K görüntüye 60 FPS verebiliyor. Birazdan bilgisayarda kuracağım ve nasıl ayarlayacağınızı göstereceğim onu da. Şu şekilde önünü kullanmadığınız zaman kapatabiliyorsunuz. Yani görüntüm gitmesin, işte bizi izlemesinler diye düşünceleriniz varsa bu şekilde düşünülmüş bir yapıya sahip. Gelin şimdi cihazımızı bilgisayara bağlayalım ve görüntü kalitesi nasıl onu görelim arkadaşlar. Webcam'imizi böyle yerleştirdik arkadaşlar.
Bundan sonra sadece USB'sini bağlayacağız ve cihazımız aktif olarak çalışmaya başlayacak.
Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı açtık. Kameramızı kurduk. Şimdi kameramızın ayarlarından bahsedeceğim size. Gördüğünüz gibi şu anda herhangi bir donma, kasma var mı? Siz de kontrol edin. Video yakalama aygıtına geliyorum. Gördüğünüz gibi burada seçenekler var zaten. Size direkt Nuroum olarak gelmez. Direkt OBS kamera olarak gelir. Ben kurulumunu yaptığım için direkt hani Nuroum olarak geliyor. Nuroum'u seçiyorsunuz. Buralarda değişiklik yapmıyorsunuz. Çözünürlük kısmına geldiğinizde özeli seçiyorsunuz. Varsayılan olarak ayarlamıyorsunuz. 2K görüntüye 60 FPS veriyor. Burada ayarları düşürmek istiyorsanız 1920'ye, 1280'e, 720 olarak daha düşük ayarlayabiliyorsunuz. 60 FPS'te de gördüğünüz gibi 2K çekimde herhangi bir sıkıntı yok. Daha cihazın kendi sitesindeki ayarları yapmadık arkadaşlar. Onu da yaptıktan sonra görüntü kalitesi biraz daha düzelecek. Bu aşağılarda herhangi bir değişiklik yapmadım. Kamera ayarlarım bu şekilde. Diğer ayarlardan bahsedeceğim size. Genel ayarlarda herhangi bir değişiklik yapmadım. Yine de şöyle yavaşça aşağı doğru kaydırayım. Siz de değişiklik varsa bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Görünümde herhangi bir değişiklik yok. Yayında herhangi bir değişiklik yok. Yayın açmıyorum çünkü. Çıkış ayarlarında değişiklikler yaptım. Bunu basite aldıktan sonra 3182'ye ayarladım. Ses bit hızını 160'a aldım. Bunları ayarlarsınız. Burada birkaç tane değişiklik yapmıştım. Şimdi ses ayarlarına geliyorum. Şöyle aşağı doğru ineyim. Ve şu anda hatta şu şeyi değiştireyim. İki tane mikrofonu var demiştim dahili olarak. Bakalım ses kalitesi nasıl
Gelir size. Biraz dip ses gelebilir arkadaşlar. Dip sesi de OBS'ten zaten kendi ayarlarından ayarlayabilirsiniz. Şu anda ses kalitesi nasıl geliyor bilmiyorum ama şu anda cihazdan konuşuyorum. Video ayarlarını anlatayım. Sonra dip ses varsa kulaklığıma geçeyim ve sizi daha çok rahatsız etmesin. Şimdi burada biz 2K görüntü 60 FPS alsak da arkadaşlar çıkış olarak OBS bize 1920'ye 1080 harici çıkış vermiyor. Bizim 2K çekim yapmamızın bir faydası o bu durumda. Bunu da değişiklik yapabiliriz ama şu anda kayıtta olduğum için değişiklik yapamıyorum. Kaydı durdurduğumuzda en yüksek 1920'ye 1080 çıkışı veriyor. Sadece buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi kulaklığıma geçeyim.
Sitesine geçelim. Dediğim gibi QR kodu okuttuğumuz Windows olarak ya da Mac olarak indirdiği bir seçenek çıkıyor. Biz Windows'umuzu indirdik. Ufak bir dosya kurulumunu yapıyoruz. Ardından şöyle bir ikon geliyor arkadaşlar. Buna çift tıkladığımızda açılmıyor. Neden açılmıyor, niye olmuyor diye düşünmeyin. Bunu yönetici olarak açmanız gerekiyor. Yönetici olarak aç dediğinizde cihazımız bu şekilde geliyor.
Bunu resetlediğimizde arkadaşlar direkt bu 50'ye düşüyor. Gördüğünüz gibi bunu 60'a çekmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi bunu yukarıya doğru kaldırdığımda ışığı arttırıyor. Aşağı doğru düşürdüğümde karanlık oluyor. Bunun ayarını siz yaparsınız. Ben genelde 140 ayarında tutuyorum aydınlık seviyesini. Bunu da aşağı doğru indirdiğimizde renk biraz daha koyulaşıyor. Yukarıya doğru çıkarttığımızda morumsu falan oluyor. Burada reset dediğimizde her şey sıfırlanıyor arkadaşlar. Onu kendimiz ayarlamamız gerekiyor. Şu anda ben 140 seviyesinde kullanıyorum bunu. Cihazın model numarası, seri numarası yazıyor burada. Burada herhangi bir şey yok. Burada değişiklik yapamıyoruz. Bir de şuradan bir şey bahsetmek istiyorum. HDR'ı seçtiğimizde direkt kameramız devre dışı kaldı. Buradan tekrardan ayarlarını yapmamız gerekti. Şurada bir değişiklik, FPS'te bir değişiklik oldu. O yüzden kamerayı sıfırlamış kendisi. HDR ayarı şu anda kullanılmıyor arkadaşlar. Tekrardan buraya dönüyorum. Dediğim gibi burayı resetlediğimizde zaten 50'ye düşüyor. Buna dikkat edin. Diğer ayarları da kendiniz ayarlayabilirsiniz. Işık ayarlarını, renk ayarlarını. En son bahsetmem gereken yer de burası. Burada da arkadaşlar iki tane güncelleme var gördüğünüz gibi. Bu iki güncellemeyi de yaptım ben. Görüntü kalitesi olarak ikisinde herhangi bir farkı yok. Siz de deneyip bir fark varsa onu kullanabilirsiniz. Bundan sonra bir de gece çekimi yapmak istiyorum. Işıksız ortamda nasıl bir görüntü kalitesi elde ediyoruz onu görmek istiyorum. Gelin akşam görüntüsünü de çekip videomuzu sonlandıralım.
Sadece şu anda monitörlerimin ışığı ve kasamın ışığı var arkadaşlar. Şimdi gelin kameramızın görüntüsüne bakalım.
Evet arkadaşlar, şu anda sadece kasamızın ledleri ve monitörlerimden gelen ışıkla birlikte görüntü kalitesi bu şekilde. 2K 60 FPS'te çekim yapıyoruz şu anda. Herhangi bir donma, kasma, bulanıklık varsa yorum olarak belirtin. Şimdi arkadaki ışıkların bir tanesini açıyorum. Bir de öyle görüntü kalitesine bakalım. Şu anda bir tanesini açtım. Şöyle de büyüteyim size. Gördüğünüz gibi görüntü kalitesi bu şekilde. Diğerini de açalım arkadaşlar. Bakalım şu anda iki tane arkada ışık kaynağım, monitörlerim ve kasamın ışığıyla görüntü kalitesi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi göstermediğim birkaç tane konu var.
Bir önceki videoda
Onlara da değinip videoyu sonlandıracağım. Şimdi bu indirdiğimiz ikona tıklıyoruz. Yönetici olarak açıyoruz arkadaşlar. Şurada önce bundan bahsetmek istiyorum. Device Setting'den. Şimdi arkadaşlar OBS'te kayıt aldığımız için burada görüntümüzü alamıyoruz. OBS'te kaydımızı sonlandırdığımızda burada kendimizi görebiliyoruz.
Video setting'e geldiğimde gördüğünüz gibi ben normalde 140 ayarlamıştım bunu ama sonradan bir ayar değişikliği yaptım. Ondan bahsedeceğim size. Bu update'e geldim. Bunlarda bir değişiklik var mı diye kontrol etmek için önce bunu indirmiştim zaten. Sonra diğerini indirdim ve alttakinin ışık kaynağının hani biraz daha iyi olduğuna kanaat getirdim ve alttakinin güncellemesini yaptım. Şu anda 128'e 128 olarak ayarladım. Başka da söyleyeceğim bir konu husus yok arkadaşlar. Cihaz bu şekilde, görüntü kalitesi bu şekilde. Siz de bu cihazı almak istiyorsanız 1500 lira ve altı alabileceğiniz en iyi cihazlardan bir tanesi diyebilirim. Normal şartlarda hani diğer markalara baktığımızda 720'ye 30 FPS verirken bu cihazın 2K 60 FPS vermesi çok büyük bir artı. Hem de 1,5 lira bandında. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve kafanıza takılan soruları yorum olarak belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de en son olarak üstündeki yeri kapatayım şöyle. Bu şekilde kapattığınızda da görüntünüz gidiyor arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.